İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün ABD piyasalarında özellikle Nasdaq borsasında işlem gören 110 adet hisse senedini incelemeye çalışacağız. Evet, bunun 100 tanesi Nasdaq 100'ün içinde bulunan hisse senetleri, 10 tanesi de bizim diğer borsalardan seçip yatırım yapmayı düşündüğümüz hisse senetlerinden oluşuyor. Öncelikle bizim kendi portföyümüzde bulunan yaklaşık 30 taneye yakın hisse senedini inceleyeceğiz ve ben bunları RSI değerlerine göre sıralamış bulunuyorum. İlk başta 50'nin altında olanları inceleyeceğiz. Yani hem alım fırsatı veren hem de alım fırsatına çok yakın olan hisse senetlerinden başlayacağız. İlk inceleyeceğimiz hisse senedi Lilly. Bildiğiniz gibi ilaç sektöründe yatırım yapıyor. Şu an için düşüş trendinde olan hisse senetlerinden bir tanesi ve epey bir süredir de bize alım fırsatı veriyor. Bakın en son kar realizasyonu yaptığımız noktadan itibaren güzel bir düşüş yaşamış ve bize güzel bir fırsat vermişti 7 Nisan tarihleri civarında. Ondan sonra yükseliş trendine başlamış fakat haber akışları ile beraber tekrar düşüşünü gerçekleştirmiş. Bize bir kar realizasyonu yaptırmadan tekrar çok güzel bir alım fırsatı vermiş. Bunu daha önce biz AMD'de de yaşamıştık. Bu noktalara birkaç kez daha gelme ihtimali oldukça yüksek. Bakın RSI 50'nin üzerinde çok fazla tutunamıyor ve tekrar aşağıya dönüyor. Peki ne zamana kadar sürecek bu derseniz, görmüş olduğunuz gibi RSI bizim öncü göstergemiz. Burada da bir düşüş trendi var. Ta ki bunu kırıncaya kadar bu düşüşlerin devam etmesi normal. Fakat bizim alım bölgesi dediğimiz bölgelerde kademeli alım stratejimizi uygulamamız gerekiyor. İlk kademeyi buralardan yapmıştık. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir alım fırsatı daha verdi. Bu hafta yükseliş RSI 50'lere kadar devam edecektir ama ondan sonra durum ne olur hep beraber tekrar değerlendiririz. İkinci hisse senedimiz CRVD oldukça güzel hisse senetlerinden bir tanesi ve yükseliş trendi üzerinde de çok güzel hareketlerini sürdürüyor. Şu anda tam trendin üst noktasına gelmiş vaziyette ve pazartesi günü itibariyle de RSI 30'lara kadar inmişti. Şu anda RSI 38.28'lerde. Yani hala toplama bölgesinde olan hisse senetlerinden bir tanesi. Daha önceki alım fırsatını verdiği nokta bu civarlardı. Buradan topladıysak şayet güzel bir kar realizasyonu yaptırmaya tam sınırdan dönmüş ve tekrar bir alım fırsatı vermiş durumda. Eğer biz burada ikinci kademe takviyelerimizi de yaparsak bu yükseliş trendi kırılmadığı sürece aynı başarısını tekrar ettirecektir diye düşünüyorum. Üçüncü sırada MDP var. MDP de sevdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Bu hisse senedi de düşüş trendi içinde olan hisse senetlerinden bir tanesi.
Daha önce alım fırsatı verdiği noktalar burası. Hatta ilk alım fırsatını burada, ikinci alım fırsatını da bu noktalarda verdi. Yani 146 dolarlar civarında bir alım fırsatı yaşatmıştı. Şu an için 207 dolarlarda ve tekrar 42.36, yani iki gün önce bu 40'ın altındaydı ve bu noktalardan güzel bir alım fırsatı vermişti. Değerlendirilmesi gereken hisse senetlerinden bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi sık sık RSI 70'in üzerine de atmayı başarabilen bir hisse senedi. Evet, hemen arkasından ARM'ye bakıyoruz. ARM Holding'de güzel bir alım fırsatı verdi pazartesi günü. Şu an için 43.78'lerde ama Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının altında kaldığı sürece tekrar bir fırsat verme ihtimali var. Daha önce bize alım noktası olarak belirlediği noktalar yaklaşık 84 dolarlar civarıydı ve şu an için kar realizasyonu yaptığımız noktada 168 dolarda. Evet, şimdiki fiyatımız 141 dolarlar civarında. Eğer RSI 50'nin üzerine atmayı başarır ve Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerine geçerse yükseliş trendine devam ediyor diyebileceğimiz hisse senetlerinden biri. Hemen arkasından turizm sektörünün öncü hisselerinden biri Booking.com'a geliyoruz. O da kendisi için kuvvetli bir destek olan 5308'lerden destek alarak tekrar yönünü yukarıya çevirmiş vaziyette. Şu an için 5447'lerde. Evet, o da geçen hafta güzel bir alım fırsatı vermişti. RSI 44.52 henüz bu bölgelerde takılmaya devam edecektir. Yani yatay bir süreç bizleri bekliyor. Arkadaşlar, bu da alım fırsatından sonra çok kısa sürede yükselebilen hisse senetlerinden bir tanesi. Şu an için güzel bir fırsat vermiş durumda. Hemen arkasından makro stratejiye geçiyoruz. O da yatay seyrini devam ettiriyor fiyat grafiğinde ama RSI'da çok ciddi bir düşüş yaşamış vaziyette ve geçen hafta güzel bir alım fırsatı vermişti. RSI 50'nin üzerine atmayı başaramadı. Tekrar bu fırsatı tekrarlayabilir. Bu hafta yakından takip edeceğimiz hisse senetlerinden biri ve oldukça da güvendiğimiz bir hisse senedi. Hemen arkasından ona geçiyoruz. Onu da sevdiğimiz bir hisse senedi. Şu geçen hafta güzel bir fırsat vermişti ve yaklaşık bir hafta boyunca da alım fırsatı dediğimiz bölgenin içinde kalmayı başardı. Buralardan toplayan arkadaşlar çok doğru bir iş yapmış olabilirler. Kısa dönemli bir düşüş trendi yaşıyor. Görmüş olduğunuz gibi kademeli alımlara çok dikkat etmeniz lazım. Daha önceki dönemde de yaklaşık 4-5 kez alım fırsatını tekrarladı. RSI 50'nin üzerinde bir türlü tutunamamıştı. En son alım fırsatından sonra da güzel bir yükseliş gösterdi. Şimdi geçen videomuzda Ethereum için söylemiş olduğum yorum hakkında bazı arkadaşlarımız tereddüt yaşamışlar. Öncesi durumu göstermeniz gerekiyordu. Orada yanıltıcı bir kar realizasyonu yaptınız diye uyarılarda bulundular. Ama durumun öyle olmadığını şu anda Ethereum'un grafiğine benzer bir grafikte de görebiliyorsunuz. Bakın ilk alım fırsatını verdiği noktalar 51.89'lar civarıymış. Yani bugünkü fiyattaymış. İlk kademeyi buradan almıştık. Daha sonra bakın her seferinde düşmeye başladı. 47.93, 42.35 ve en sonda 32.10'lara kadar indi. Fakat bizim kademeli alım stratejimiz nedir arkadaşlar? İlk alımda bir parça alıyorsak ikinci alımda iki parça, daha sonra üç parça ve dört parça diye bunu bölebilirsiniz. Tabii buradaki bölümler, ben genel itibariyle 3 bölümde alıyorum ama bu hisse senedi özelinde değişen bir durum. Hisse senetlerinin geçmişini sürekli inceleyin dediğim konu bu işte. Bu hisse senedi buralarda çok fazla takılabiliyor. O zaman bu tür karaktere sahip olan hisse senetlerinde alım miktarlarınızı daha fazla oranlara bölebilirsiniz. 4'e bölebilir, 5'e bölebilirsiniz. Fakat her kademede düşeceğini bilseniz bile almanız gerekiyor. Çünkü fiyatların hangi yönde hareket edeceğini kestirebilmeniz mümkün değil. Bakın uzun süre alım bölgesinde kalan bir hisse senedi olmasına rağmen burada hemen dönmüş. Bu yükseliş devam da edebilir. O yüzden kendinizi riske atmamanız lazım. Sonuç itibariyle bu kademeli alımları böyle arttırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 38.75 ağırlıklı ortalamanız olacaktır. Yani sizin maliyetiniz 38 dolarlar civarında olacaktır ki ondan sonraki yükselişte de oldukça ciddi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bakın çok kısa sürede %67'lere varan oranda bir kar realizasyonu yapmış oluyorsunuz ki bu da dolar bazında oldukça güzel bir kazanç. İşte Ethereum'da da olay buydu. Bizim hesapladığımız %180'e yakın olan brüt kar, eğer bir önceki alım fırsatlarını değerlendirmiş olsaydınız bu %50'lere düşecekti en fazla ama hiç küçümsenecek bir oran olmadığını da bilmeniz lazım. Ben her fırsatta söylediğim olay şu, bunu üstüne basa basa söylüyorum. Yatırım yaparken küçük hesap yapmamanız lazım ve kendinizi risklerden korumanız gerekiyor ki bizim sistemimiz bunun üzerine dayalı. Yoksa düşeceğini bildiğimiz halde ilk kademe alımları bu noktadan yapmazdık. Ama fiyatların yönünü tahmin edemeyeceğimiz için kendimizi riske atmamamız gerekiyor ve stratejiye bağlı kalacak şekilde hareket etmeniz lazım. Burada görmüş olduğunuz gibi 54 dolardan başlayan ilk alımımızın ortalaması 38 dolar oluyor. Bunu da yaşayarak sizler de göreceksiniz. Önemli olan devri daimi tamamlayabilmeniz, tamamladıkça ağırlıklı ortalamalarınızın ne kadar düşük olduğuna Sizler de tanık olacaksınız. Evet, 50'nin altındaki son hisse senedimize bakıyoruz. Netflix benim en çok sevdiğim hisse senetlerinden bir tanesi ki bu son alımda oldukça da yüklendiğim bir hisse senedi. Bu bizim için oldukça hareketli hisse senetlerinden ve güzel yükseliş trendi gösteren bir enstrüman olarak değerlendiriyorum ve çok ciddi kar marjları bıraktığını da tekrar hatırlatmak istiyorum. Şu anda 49.86'larda, evet, RSI 50'nin üzerine çıktı. Oradan tekrar yönünü aşağıya çevirdi. Burada kalıcılık sağlar mı sağlamaz mı onu hep beraber göreceğiz. Tekrar bir alım fırsatı verirse ki ben 3 parçanın ikisini burada kullandım. Bunu değerlendirdim. Benim bir kademe daha alım fırsatım var. Ama bu bir kademeyi arttırma şansım da var. Diğer kar realizasyonu yaptığım oranlardan böyle güvendiğim hisse senetleri için şayet dördüncü fırsatı verirse ona da tekrar yatırım yapmayı düşünürüm. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Caterpillar'a bakıyoruz. Nasdaq borsası dışında işlem gören hisse senetlerinden bir tanesi, klasik enstrümanlardan biri ama alım fırsatından sonra çok güzel yükselişler gösteren, bizdeki Koç Holding'le kıyaslayabilirsiniz ya da Tüpraş'la kıyaslayabilirsiniz. Temel yapısı ve ekonomik yapısı oldukça kuvvetli hisse senetlerinden bir tanesi. Evet, burada çok güzel bir düşüş gösterdi. Alım fırsatı vermiş değil henüz, 50.11'lerde takip etmemiz gereken hisse senetlerinden bir tanesi. CCJ'ye bakıyoruz. Uranyum zenginleştirme konusunda çalışan hisse senetlerinden biri, soluksuz bir şekilde yükselebilen bir senet. O da buradaki negatif uyumsuzluk itibariyle evet RSI'da çok ciddi düşüşler yaşıyor ama bu fiyatlara henüz yansımış değil. Bizim takip edeceğimiz nokta RSI burada bir alım fırsatı verirse ki yakın zamanda verecekmiş gibi gözüküyor. Yatırım yapmamızın isabetli bir karar olacağını düşünüyorum. Finans sektörünün güçlü bankalarından bir tanesi JP Morgan'a bakıyoruz. Benzer hareketleri burada da görüyorsunuz. Klasik diyeceğimiz yatırım araçlarından bir tanesi bu da oldukça kuvvetli bir mali yapısı var. Fiyatlar yatay gitmiş olsa ki biz bunu altın örneğinden de biliyoruz. RSI hızlı bir şekilde düşmeye başlamış. Yakından takip edilmesi gereken bir hisse. Atro'ya geçiyoruz. Atro çok hızlı bir yükseliş gösterdi. Alım fırsatından sonra ki buralarda değerlendirme imkanım oldu. Ben aslında bu programı pazartesi günü çekecektim ama teknik bir hata yüzünden maalesef videoyu yayınlayamadım. O hatayı düzeltmem de anca bugüne nasip oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar, son zamanlarda bir takım teknik arızalar yaşamaya başladım. Onu gidermeye çalışıyorum. Eğer pazartesi yayınlamış olsaydım siz de bu yükselişi çok net bir şekilde tanık olmuş olacaktınız. Evet, Bollinger Band'ın oldukça dışına çıkmış vaziyette tekrar içine girmesi son derece doğal. Şu anda çok kritik bir noktada Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasını geçmeye çalışıyor. Geçmeyi başarırsa önünde çok güzel bir alan var. Eski zirvelerinde geçecek diye düşünüyorum ki RSI'da da kararsız bölgenin içinde. Hemen arkasından Amazon'a bakıyoruz. Amazon da sevdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi, 233 dolarla 211 dolar arasında yatay bir seyre başladı. Güzel bir düşüş göstermişti. Güzel bir alım fırsatı verdi. Bu tür hisselerde her zaman yaşanmayacak bir oran karşımıza çıkmış oldu. RSI çok hızlı düşerken fiyatlarda o kadar bir fark olmadı. Değerlendiren arkadaşlarımız için hayırlı olsun diyeceğim. Yükseliş 233'e kadar devam edebilir ama önemli olan bu direnç seviyesinin üzerine atabilmesi. LMT'ye geçiyoruz. LMT de kuvvetli hisse senetlerinden bir tanesi. O da çok güzel bir alım fırsatı vermişti. RSI 30'un altına indi işte. Hisse senetlerinin ya da yatırım araçlarının geçmişine bakmanız bu yüzden önemli. Geçmişinde de RSI 30'un altına çok fazla indiği nokta var. Evet, yükselen trendi kırmıştı. Onun altına inmişti. Güzel bir alım fırsatı verdi ve tekrar yükselen trendin üzerine çıkmış vaziyette. Bugün takip edeceğimiz nokta bunun üzerinde kalıp kalmayacağı, kaldığı takdirde bunun da önünde oldukça güzel bir alan var. Yalnız dikkatli olmanız gereken konu şu anda düşüş trendinde olduğu için kararsız bölgeden tekrar aşağıya dönme ihtimali var. Sabırlı olmanızı önereceğim arkadaşlar. Hemen arkasından gene finans sektörünün kuvvetli hisselerinden American Express. O da güzel bir alım fırsatı verdi. Evet, son dönemlerde Amerikan borsaları çok güzel alım fırsatları vermeye başladı. Buralar ufak ufak toplama bölgeleri. Geçen hafta bunu değerlendiren arkadaşlarımız bu yeni başlayan yükseliş trendine de ortak olmuş olacaklar. Microsoft'a geçiyoruz. Microsoft da sevdiğimiz hisselerden bir tanesi. Rekor denemesini çok kuvvetli bir şekilde yapmıştı ama Bollinger Band'ın oldukça fazla üstüne çıktığı için tekrar kanal içine girdi. Ama ağırlıklı ortalama o kadar kuvvetli ki bu hisse senedi için görmüş olduğunuz gibi bu noktaya geldikten sonra tepki alarak tekrar yükseliyor. Ama aynı şeyi RSI için söyleyemeyeceğiz. Fiyatlar yatay gitmiş olsa da RSI düşmeye başladı. Yakından takip etmemiz gerekiyor. Çanağın hedefini tamamlamış hisse senetlerinden bir tanesi. Kendisine yeni bir hikaye lazım. Bize bir alım fırsatı verebilir. Bunu kaçırmamanızı öneririm. Hemen arkasından CSCO'ya geçiyoruz. Cisco oldukça hareketli günler yaşıyor. Eski zirvelerini birkaç defa egale etti. Fakat bizi bir kar realizasyonu yaptırmadı. Ama biz bu kar realizasyonu sistemimizdeki yeni ufak değişiklikten sonra gerçekleştirmiş olmamız gerekiyordu. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki zirvenin üzerinde kapattığı için buralardan da kar realizasyonu yapmanız son derece normal. Evet, negatif uyumsuzluk da başladı. Bu hisse senedinde geri çekilme bekliyoruz arkadaşlar. Tesla'ya geliyoruz. Yavaş da olsa yükseliş trendini devam ettiren hisse senetlerinden bir tanesi. Yatay seyir devam ediyor ama yavaş yavaş hedefine ulaşmaya çalışıyor. İlk hedefi 361 dolarlar, RSI'da da kararsız bölgenin içinde. Evet, epey bir süredir hem RSI'da hem de fiyat grafiğinde bu yatay süreç devam ediyor. En ufak bir haber akışıyla Tekrar hızlanmaya başlayacağını düşünüyoruz. Arkasından Meta'ya yani Facebook'a geçiyoruz. Facebook'ta da hızlı hareketler olmaya başladı. Şu anda zirvelerinde ama negatif uyumsuzluk var. Dikkatli olmanızı önereceğim. Stop loss'la hareket edin. Evet, gene klasik hisse senetlerinden bir tanesi Boeing'in hisse senedine bakıyoruz. RSI 50'nin altına sarkamadı. Zaten bu nokta bu hisse senedi için oldukça kuvvetli noktalar, buradan destek alarak tekrar kararsız bölgenin içine geçmiş vaziyette. Avgo'ya baktığımız zaman yani Broadcom sevdiğimiz hisse senetlerinden biri, artık eski zirvesinin de oldukça üzerinde görmüş olduğunuz gibi ama negatif uyumsuzluk çok şiddetlenmeye başladı. Çanağın hedefini de tamamlamış vaziyette, görevini yerine getirmiş. Bir geri çekilme bekliyorum. Yakından takip etmenizde fayda var. Nvidia'ya geliyoruz. Bizim yıldızlarımızdan bir tanesi. Burada da negatif uyumsuzluk çok ciddi şekilde netleşmeye başladı. Artık burada da stop loss'u devreye sokmanızda fayda var ama acele etmeyin. Kar realizasyonları 70'in altında olsa bile uyumsuzluk nedeniyle gerçekleştirebilirsiniz. Yakından takip edin arkadaşlar. AMD'ye geçiyoruz. Bize çok güzel kazançlar bırakan, bakın aynı Ethereum'da olduğu gibi ve az önce anlattığımız hissedeki gibi düşüş trendinde, kısa dönemli düşüş trendlerinde oldukça fazla alım fırsatı verebiliyor. Epey bir süre bu bölgede toplama imkanı bulmuştuk. Ondan sonra da çok ciddi bir yükseliş gösterdi ve eski zirvesini de geçti. Şu anda 186 direncine takılmış vaziyette. Eğer burayı geçmeyi başarırsa hedefi 213 dolarlar ki bize bu fırsatı tekrar verecekmiş gibi duruyor. Ama dikkatli olun, momentum azalmaya başladı. Google'a geliyoruz. Google'da eski zirvesini tekrarladı ve burada çok güzel bir çanak oluşturdu. İlerisi için hedefimizin oldukça yüksek olduğu bir hisse senedi. Ufak bir düzeltme yapacaktır. Alım fırsatı verir mi? Çok emin değilim çünkü momentumu oldukça kuvvetli. Hareketler çok hızlı olmaya başladı ama RSI 50'ye kadar çekilme ihtimali oldukça yüksek. Ondan sonra da bu çanağın hedefi için hareket edecekler. Arkasından Shopify ile geçiyoruz. Oldukça güzel bir yazılım. E-ticaret konusunda çalışıyor. Başarılı hisse senetlerinden bir tanesi. Geçen hafta çok güzel gaplı bir yükseliş göstermişti. Bollinger Band'ın dışına çıktığı için tekrar içine girmesi son derece normal. O yüzden 4-5 gündür yatay bir seyir seyrediyoruz. Ama bakın hala RSI 70'in üzerinde olan bir hisse. Arkasından SoFi'ye geliyoruz. Bizim yaramaz çocuğumuz dediğimiz bir hisse senedi. Ne zaman ne yapacağı çok belli değil. Çok hızlı hareketler yapabiliyor. Şu anda eski zirvesini yakalamış vaziyette ama uyumsuzluk oluşmaya başladı. Negatif uyumsuzluk bu hisse senedinde de artık tepelere yaklaşmış vaziyetteyiz. Görmüş olduğunuz gibi çanağın hedefini de tamamlamasına çok az bir şey kaldı. Yükseliş az bir miktar daha devam etse de düzeltme beklediğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. MRP'ye geldiğimiz zaman o da rekorlarını tazeliyor arkadaşlar. Tekrar Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerine çıkarak balonu patlatmış vaziyette. Önümüzdeki günlerde bir iki kademe yatay seyir gösterebilir ama ondan sonra yükselişine devam edecek. Ama burada da uyumsuzluk çok net şekilde ortaya çıkmış vaziyette. Artık stop loss'ları devreye sokmanızda fayda var. Burada da bir düzeltme bekliyoruz. Rekor üstüne rekor kıran Palantir'dayız. Oldukça güzel bir yükseliş gösterdi. Çanak hedefini tamamladı. Ona rağmen yükselişi devam ediyor. RSI 70'in üzerinde. Burada da uyumsuzluklar başlayabilir arkadaşlar. Henüz kar realizasyonu yapmanıza gerek yok. Burada RSI 70'in altına iner inmez burada kar realizasyonu gerçekleştirebilirsiniz. Acele etmeyin ama düzeltme beklediğimiz hisse senetlerinden biri ve iki gün önce artık liderliği eline alan Apple'dayız. Daha önce Palantir en iyi durumdaydı. Apple şu anda onu geçmiş vaziyette ve kademe ayarlarınızı yapmanızın ne kadar önem arz ettiğini sizler de net bir şekilde görüyorsunuz. Aynı şekilde hisse senedinin geçmişinin de ne kadar önem arz ettiğini buradan takip edebilirsiniz. Benzer hareketler gerçekleştiriyor ve düştüğü gibi de hızlı bir şekilde bir yükseliş yaşatıyor. Bakın geçen hafta çok güzel bir alım fırsatı vermişti. Bir haftada kar realizasyonu yaptınız. Alım fırsatı verdiği noktada 203 dolarlardaydı. Şu anda 233 dolara kadar yükselmiş. Yani hisse başına 30 dolar gibi bir kazanç sağlamış vaziyette. Henüz kar realizasyonu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Momentum gittikçe yükselmeye başlıyor ve bu çanağı da tamamlayacaktır. Apple önümüzdeki gün yapmasını beklediğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Şimdi klasik olarak bizim programımıza dönelim ve BEKAP ABD versiyon 1 ile genel duruma bir bakalım. Önce portföyümüzü görmek istiyorum. Burada bizim portföyümüzü RSI değerlerine göre sıralamıştım. En düşükten en yükseğe göre. Şimdi bir de aylık kazançlarına göre bir sıralama yapalım ve büyükten küçüğe sıralayalım bu sefer. Bize en çok bu ay para kazandıran Shopify olmuş. Teknoloji uygulama yazılım diye adlandırdığımız bir kategoride hizmet veriyor. Geçen ay %28.57 dolar bazında bir kazanç sağlamışız ki bir ayda dolar bazında bu kadar kazanç gerçekten oldukça güzel. AMD ikinci bize en çok kazandıran hisse senedi %26.11, Palantir 23.61 ve Avgo'da 12.15. Görmüş olduğunuz gibi hisse senetlerimizin büyük çoğunluğu %1'in üzerinde kazanç sağlamış. Geçen ay kaybettiren, ki bizim sistemde kaybettirme diye bir şey söz konusu değil.
Biz buralara toplama bölgesi adını veriyoruz ve bu dönemde yatırım yaptığımız yatırım araçları zaman içinde bunlarla yer değiştirecek. En fazla kaybettiren sağlık sektöründeki Lilly, hemen arkasından MicroStrategy geliyor, ON var, CRVD var, LMT var, Booking.com var. Bunlar dediğim gibi toplama merkezinde. Netflix bu ayı eksi kapatmış gibi gözükse de eksi 4.56 zarar gibi göstermiş olsa da bizim sistemi uyguladığınız zaman aslında durumun böyle olmadığını da göreceksiniz. Şu an itibariyle en son toplama bölgesinden sonra çok güzel kazançlar bırakmış, artıya geçmiş hisse senetlerinden bir tanesi arkadaşlar. Evet, bunu bütün dönemlere göre sıralayabilirsiniz. Haftalığa göre de bakma imkanınız söz konusu. Haftalıkta çok daha fazla kazançlar yaşamışız. Bunları yakından takip etmenizde fayda var. Peki sistemimize göre bir de alım noktasına gelen hisse senetlerine bakalım. Önce güçlü al, yani RSI 30'un altına inmiş hisse senetlerini görelim. Burada bir tane hisse senedi bizim incelememizde olan hisse senetlerinden biri TDD, iletişim hizmetleri sektöründe hizmet veriyor ve etkileşimli medya demiş olduğumuz bir kategori içinde bulunuyor. Evet, burada 4 tane hisse senedi var. Teknoloji yazılım hizmetleri dediğimiz FIN ve kablo uydu iletişim hizmetlerindeki CHTR, hemen arkasında da gene teknolojide VRSK hisse senetleri şu an için RSI 30'un altında bulunan hisse senetleri olarak değerlendirebilirsiniz. Peki kademeli al dediğimiz, yani RSI 40 ile RSI 30'un arasında olan hisse senetlerine baktığınız zaman bizim iki tane hisse senedimiz bulunuyor portföyümüzdeki, görmüş olduğunuz gibi. Diğerleri sizin de inceleyerek yatırım yapmayı düşündüğünüz varsa buradan takip etmeniz mümkün. Burada 39 ile 30 arasında hareket eden bütün hisse senetlerini görebiliyorsunuz. Evet, bir de dikkatli olmamız gereken, yani artık RSI 70'in üzerine çıkmış, her an bir dönüş yaşayabilme ihtimali olan hisse senetlerinden bahsedeceğiz ki burada çoğunluk zaten bizim portföyümüzde bulunan hisse senetlerinden oluşuyor. Burada artık tedbirli olmamız gerekiyor ve kademeli olarak bir kar al yapabileceğimiz bölgeler. Ama artık yeni sistemimizde RSI 70'in altına indiği zaman bütün karı alıyoruz ama eski sistemi uygulamak isteyen arkadaşlar buradan kademeli kar allarını hayata geçirebilirler arkadaşlar. Bir de alım için hazırlanacağımız hisse senetleri var. O da burada görüyorsunuz. Yani RSI 50 ile 40'ın arasında yakından takip etmemiz gereken hisse senetleri. Bu listenin içinde yeşil zeminli taralı olanlar bizim portföyümüzde olanlar. Kırmızı simgeli olan hisse senedi de bizim incelemeye tabi tuttuğumuz ve kendi Portföyümüzdeki hisse senetleriyle değiştirmeyi düşündüğümüz hisse senetlerinden bir tanesi ISRG. Henüz karar vermiş değiliz. İncelememiz devam ediyor ama fayda var. Burada kendi yapmış olduğunuz yatırımlardaki hisse senetlerini de takip edebilirsiniz. Evet, Nasdaq 100'ün içinde bulunan bütün hisse senetleri burada olduğu gibi onun dışında bizim de takip etmiş olduğumuz 10 tane farklı hisse senedi de bu portföyün içinde sizler de takip etme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Genel itibariyle yepyeni alternatifler önümüzde var. Bunları sizler de portföyünüze katarak şekillendirebilirsiniz. Bizim takip etmediğimiz hisse senetleri içinde ama kuvvetli olmak şartıyla, Nasdaq 100'ün içinde olması şartıyla sizler de beğendiğiniz, önermeyi düşündüğünüz hisse senetlerini yorumlar kısmına dahil ederseniz, orada neler yaşadığınızı da bu hisse senediyle ilgili anlatırsanız onları da değerlendirmeye tabi tutmaya çalışırım. Tabii bizim kriterlerimize uyduğu sürece. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.